Allah, Kur'an'ın pek çok ayetinde müminlere kainatta yarattığı deliller üzerinde derin derin düşünmelerini emrederek iman hakikatlerinin önemini bildirmiştir. Konuyla ilgili ayetler şöyledir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Güneşi bir aydınlık, ayı bir nur kılan ve yılların sayısını ve hesabı bilmeniz için ona duraklar tespit eden O'dur. Allah bunları ancak hak ile yaratmıştır. O, bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklamaktadır. Gerçekten gece ile gündüzün ard arda gelişinde ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerde korkup sakınan bir topluluk için elbette ayetler vardır. Bu nedenle iman eden bir mümin namaz kılmasının, oruç tutmasının ve diğer ibadetlerini yerine getirmesi yanı sıra derin bir tefekküre de sahip olmalıdır. Örneğin Allah'ın yarattığı canlıları izlemek, onlardaki mükemmel yapı ve sistemleri gözlemlemek ve bunlar üzerinde düşünmek Allah'ın sonsuz ilmine ve gücüne daha yakından şahit olmayı sağlayacaktır. İman hakikatleri müminlerin imanını artıracağından kesin bir bilgiyle inanmalarına da vesile olur. Kesin bilgiye dayalı bir iman da müminlerin Allah korkularının artmasına, dolayısıyla Allah'ın emir ve yasaklarını daha bilinçli ve titiz bir şekilde yerine getirmelerini sağlayacaktır.